Arkadaşlar. Merhaba, merhaba. Aa. Neyse arkadaşlar, şu an şey yapıyorum ama görünmüyor olabilir. Heh, tamam. Nerede bu? Hah, orada. Hı. Bir de tam arkasına koymuşlar. Ben bunu nasıl alayım? Alamadım. Nasıl ya? Burada o atamıyor da. Onun için başka modlar var ama nasıl yaptı bunu? Bak yine aynı yerde doğdu herhalde. Evet. Ve ben bunu nasıl alacağım? Aa. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Mesela bir içeride varsa.
Neyse. Yine aynı yerde çıktı ya.
Bütün yasaklar sıfırlayıp gidip içeride kalmış.
Arkadaşlar bu ne? Ha, aynı yerde değil, o burada çıkmıştı.
Ya şerefsiz Allah. Burada bazı şeyler yaşanmış.
Neyse. Ya ben hiç yakın değildi. Ben bunu saymam.
Bak beni sesinden farklı.
üç sıfır yendi beni ya.
Kostümü geçmedi.
Ama sen bekle, sen bekle. Aa.
Görevini yaptın mı? Sayılır. Biri muhtemelen şu an tekneyi atmış. Oğlum bunlar.
Yine aynı yerde çıktı bu arada. Arkasına gelince ben alamıyorum.
Gel gel.
Bak yine arkasında.
Arkadaşlar şöyle tarif edebilirim. Her yer zifiri karanlık. Şu kameraları
Neyse.
Ya bir şey diyeceğim. Vallahi bu tarz videoyu sorun ya.
Hayır hayır, buradan gitsem daha mantıklı.
Belki de korkuyor çıkar. Çıkacağız ya da girmiyorum arkadaşlar. Videoyu çıkar. Vallahi yemin ediyorum.
Arkadaşlar yağmur yağıyor bu arada burada.
Muhtemelen bu kadar. Dalga mı geçiyor? altmış yedi bir şey oldu.
Şu an hiç ama ya olmadı. Arkadaşlar devam. Deveme. Deveme.
Arkadaşlar bana çıkan görevi yaptım. Tek başıma açıkçası olmayamadı.
Ya. Bu ne ya?
Bu arada benim görevim iki saniye sürüyordu. Ama sen de kabul etmek. Oradan geldim ben.
Neyse.
Ben dışarıda korkuyorum çünkü ben bunu söyleyeyim. İçeride böyle kötü kokular var. Böyle çürüklenmiş, böyle hani leş gibi tavuk.
Ya daracık yerden ben nasıl alayım?
Girdiğimiz zaman hani böyle nasıl
Nasıl vurayım? Lan.
böyle yerlere girmeyin. Biz de çıkalım arkadaşlar. Yani çok da rahatsızlık vermiyor.
Oha.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Şimdi sıra bende. Bir şey mi oldu lan? Yarın kokusu geldi ha.
Ne yeseler, ne yeseler.
Neler yaşadık ya. Vallahi neler yaptık. Kaybetmeyelim yoksa videoyu daha oynayamazsınız.
Bak buradan alabilirim. Onu öldürebilirim buradan.
Ben anlatmaya çalışıyorum kendimi. Evet, şimdi ben sıra alıyorum. Gel oyna parçalanmaya.
Ne yese.
Şimdi bana tutacağım Sara Sarita oyunu oynayacağız. Bunun için öncelikle iki kişi olmamız lazım ve iki tane madeni paraya ihtiyacımız var.
Birazdan banka haritasına gireceğiz.
Bu madeni paraların biri sende oluyor, diğeri de bende.
Şuradan alıveririz işte diyeceğim de daracık yerde bu ya.
Sara ve Sarita bir tane iki kardeş bunlar olarak çalınıyormuş.
Ya abi ya abi abi abi.
Bir Sara ve Sarita.
Neyse bankaya geçiyoruz.
Ve buradan parayı böyle arkana doğru fırlatıyorsun.
Banka.
Eğer ki attığın bu madeni paraların ikisi de yazı olursa bu evet demek oluyor.
Bankamız. Oha, çocuk ölüyor.
İki de tura olursa bu hayır demek oluyor. Sana ya da sana olursa ama oyunun şöyle bir nazik tarafı var. Bu oyuna başladıktan sonra bitirmek için tekrar Sara Sarita'ya sorman lazım. O evet demeyene kadar oyunu bitiremiyorsun.
Arkadaşlar ben bunu merdivende öldürebiliyorum. Çok sesi var bunun ya.
Bir şeyler oldu. Hadi bakalım oynayalım. Hazır mısın? Hazır. Soruyorum. Sara Sarita benimle oynayabilir misin?
Aa, hiç burada çıkmamıştı. Ben kaç kere oynadım bu oyunu.
Ne çıktı? Yazı. Yazı. Ne? Vallahi
Ya of.
Bu evet demek oluyor. Oha. Bu evet demek oluyor. Tamam.
Ne yeseler.
Başka ne soru soruyorum? Evet, artık şimdi oyuna dahil olduk bu arada. Biz de oynamak istiyor. Biz de şu an oynamak istiyor. Oyuna oynamak istemiyorum şu an. Soruyorum. Oyundan çıkmak mı istiyorsun? Dur daha yeni başladık.
Ya
Niye böyle bir şey oldu? Ne bileyim ya.
bu nedir be? Bu nedir?
Soruyorum. Sara Sarita oyundan çıkabilir miyim?
Bu ne cüret bir şey. Dibinden ben nasıl alacağım onu?
Yazı. Ha çıktı. Bu evet mi?
Nasıl almamı bekliyordunuz zaten?
Oha, kazandık. Yani direkt beni oyundan çıkarım yani.
Pokla mı almamı bekliyordunuz yani?
Sara Sarita, Musa'yı dövmek istiyor musun?
Allah'ım ya.
Evet. Hadi hadi.
Neyse arkadaşlar devam.
Evet doğru. Hadi. Sara Sarita, bu videoyu izleyenler kanala abone olup videoyu beğensin.
Bu çok kolay. Ay, ay.
Bu oyun biraz sardı. Bir oyun değil ama böyle çılgın yazı çizmesi ve bizi birazcık ürpertti beni.
Hı, şuradan geçelim.
Arkadaşlar bu oyunu çok fazla bir korku çizimi yok ama biz eğlendik biz.
De bu birazcık karardı gibi.
Evet, yok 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 yok.
Neyse. Öldürüyorum.
Korkutmuyorsun.
Öldü. Hadi Şerif. Ne Şerif lan ya? Of.
Bir de muhtemelen
Kafam karıştı benim.
Var ya yağmurlu işler.
Şerif tabii şey... A, haritadan çıkmışım ya. Da Şerif yani biliyorsunuzdur yani. Ya Şerif şeydi yani silah alandı. Ben Murder Mystery'de değilim ki ya, ne diyorum ya. Neyse bu sefer alacağım o salaktan onu.
Abi bir şey diyeceğim, ben bence terk edilmiş yere girdim tuvaletine yaptım. Bence de kanka hadi çıkalım. Bak şimdi gece de vallahi böyle.
Arkadaşlar bir şey yapacağım. Ben bunu temin niye akıl edemedim?
Kameradan gittim ya. Gördüm kameradan gördüm.
Ondan önce şöyle yapıp böyle kaçabilirim diyecektim.
Siyah bir şey geçti orada. Tam oraya geçti. Bismillahirrahmanirrahim.
Yok olmuyor.
Abi görüyorum çıkıyor. Yapmak istedim yaptım artık gidelim. Bir baksak mı? Estağfurullah. Tamam gel bir şeyler.
Şimdi
Ben nasıl görüyorum ya?
of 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 neyse. Bankanın önünde duruyor. Ya. Şimdi arkadaşlar bu arada bilmeyenler için şuradan bankayı göstereyim.
Ya ben var ya korkuyor gidiyorum. Hadi çıkalım ya.
Neredeydi o?
Çıkalım çıkalım.
Şuradan giriyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir ses gelse kalbim kırılır. Evet belli. Korkudan korkudan terlemişsin belli.
Bakın burada banka var. Burası hiçbir şekilde açılmıyor ama ben açabiliyorum. Şimdi bakın nasıl açacağım sizce? Alt kat yok biliyorsunuz.
Arkadaşlar ben cidden görevimi yaptım. Tek başıma fazla açıkçası toksik olmamaya hani abim geldi falan.
Ama ben bir alt kat buldum bile ve orası banka.
Eğer tek başınıza dışarıda kalırsanız bence paranormal olay yaşamanız çok olası bir durum.
İşte bu kadar.
Ama benim görevim cidden boku yedim. Ama sonra beni ben geldim ya Ben dışarıda korktuğum için geldim diyorum.
Bankaya geldik. Burada banka var. Şimdi buradan bankanın önü.
İçeride böyle kötü kokular var. Böyle küflenmiş, böyle hani leş bir koku var.
Bakın buradan bankanın önü.
Tadı var lan kokunun neredeyse.
Neyse şimdi geri gidelim de şunu bir öldürelim.
Yüzünüzü deyince hani öyle güzel terk edilmiş yerlere benziyor. Burası yüzyıllar önce terk edilmiş.
Tabii o bizi öldürecek. Biz kurtaracağız herkesin hayatını diye.
Buralarda girmeyin. Biz de çıkalım arkadaşlar. Hani çok da rahatsızlık vermeyelim. Videoyu görmüyor.
Çünkü bu başka bir haritalara gidip <laughs> başka birilerini
Bu sıra bende kim yanıyor? Senin kokusu geldi ha. Osurmuş da olabilir.
öldürür derken beni öldürdü. Hem de zor tula.
Neler yaşadık ya. Vallahi ben hala yaşıyorum.
Neyse. S, S, A.
Kaybetmeden önce videoyu devam edelim. O yüzden devam edebiliriz. Dur. Rahatlatmaya çalışıyorum kendimi.
Ben her bulduğum havalandırmaya bakıyorum ilk başta.
Evet şimdi ara sıra alıyorum. Evet o kalbim hızlanmaya başladı. Sara Sarita oyununu oynamak. Abi bu ruh çağırma oyunundan
Neyse. A. Arkadaşlar başlattım. Bunu yapmak kolay olacak desem yok. Hiç de kolay olmayacak.
Arkadaşlar şimdi şöyle gidelim. Ben bunu nasıl alayım dibindeki şeyi ya? Dibindeki şeyi nasıl almamı bekliyorsun? Gerizekalı robot, Roblox robotu. Böyle robot yapmasınlar. Ha bak, yatıp kalkınca güzelce alabiliyorsun. Dibinde değil. <laughs> Yeter abim ya. Bu nedir? Neyseler bak. Mesela bunu nasıl almamı bekliyorsun? Aa, aldım lan. Şaşırdığım için nasıl kalıyorum? Şimdi. Nerede bu? Hiç yukarıda çıkmıyor ya. Bu ya bana bu ya yani. Aa, benim elimde bu nasıl var lan? Elimde nasıl çıktı bu? Neyse. Neyse. Arkadaşlar şimdi Minecraft mı Minecraft mı oynayacak bir şey işte. Haritaya bakalım. Ben bu haritayı biliyorum ya. Minecraft demek istiyor herhalde. Minecraft ismi. Ay. Hani mesela Minecraft'ta böyle köprüler oluyor madenlerde. Şimdi ise bundan almaya geldik. Kafasının üstünde, burnunun dibinde benim almamı istiyor. Bravo yani. Bravo yani. Bravo, bravo, bravo. Ne? Şimdi Şimdi neyse arkadaşlar, birisiyle konuşmam lazım. Tabii ki de sessiz. Önemli şeyler olabilir yani. Şimdi kom, şimdi kom, şimdi kom.
Arkadaşlar orada emote yapamadım ama bari yapamadım, burada yapayım. Burada. Bim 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 bim. Şimdi kom, hadi bakalım kom, hadi bakalım kom. Hadi. Aa, bu ne ya? Aa, oha. Çok güzel. Orada saklanırım ben. Neyse. Nasıl bulduysam artık. Burası da cücüler için herhalde. Bücürler için. Bücürler. Ne var orada? Oha. Uyuyor lan çocuk burada. Ama bu tabii ki de yapımcı. Yapımcı yani. Oyunun yapımcısı burada uyuyor yani. Gerçek değil bu, gerçek değil. Yani şu an burada değil o çocuk. Yaptım ama. Neyse ko. Aa, burada doğdu. Kaçıyoruz. Kaçma time. Arkadaşlar neyseler. Devam kolar. Direkt burada doğdu. Ben yine ondan bir kaçacağım. Lan alamamışım. Derken kaçmayacağım. Hoppalaş, ko hoppalaş, ko hoppalaş, ko. Şu an yanımdaki biri yataktan uçtu. Geliyor. Neyse. Ben size şunun yüzünü bir göstereyim. Ama bu düzgün durmuyor yani.
Arkadaşlar bekleyin. Yani tipsiz yani. Neyse devam. Yanımda bir de beni izliyor. Bir sesini çıkar. Çıkar. Lan ne yapıyorsun?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tamam tamam. Sadece izle diye çağırdım ben seni. Arkadaşlar bir müsaade, onlara ona bir dayak atayım yani. Ama neyse. <laughs> Düştü yatakta. Piu piu piu. Piu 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 piu. Lan doğa doğa nerede doğmuş? Neyse. Oo, yeni gizli yer buldum. Oo! Oo! Yeni gizli yer. İki tane gizli. Acil durdur mu? Bir gelsene bak, acil durdur yazıyor. Basamıyorum.
E salaksın.
Niye sen olayım? Sen sus bir. Burada arkadaşlar var yani. Neyseler. Ya heh. Haritada doğmadım sandım bir anda. Ben daha yeni bebeğim, doğuyorum ya. Ya kasıyor bu telefon, ne yapayım ben? Doğuyorum derken yani yeni falan değil. Neyseler. Dikolar hadi hadi. Hadi.